Sararmış bozkırlar, çiçekler solmuş. Yıkılmış merekler toprakla dolmuş. Bakımsız evleri virane olmuş. Bir de gel de bizim köyü şimdi gör. Kurumuş pınarlar, sular akmıyor. Selam versen kimse dönüp bakmıyor. Keller bile artık şapka takmıyor. Bir de gel de bizim köyü şimdi gör. Cemaat kalmamış, cami dolmuyor. Hasta olsan kimse hatır sormuyor. Bayramların bile tadı olmuyor. Bir de gel de bizim köyü şimdi gör. Yamaçlarda otlar sürü çobansız. Sürülür tarlalar artık sabansız. Birkaç ağaç kalmış onlar da dalsız. Bir de gel de bizim köyü şimdi gör. Ağaçlar hiç mi hiç çiçek açmıyor. Çayırlarda kelebekler uçmuyor. Paslanmış tırpanlar ekin biçmiyor. Bir de gel de bizim köyü şimdi gör. Arılar çiçeksiz, kovanlar balsız. Aç kalmış itler, onlar da yalsız. Eşekler sıpasız, kıratlar taysız. Bir de gel de bizim köyü şimdi gör. Hasretlik Melih'in bağrını delmiş. Yıkılmış kalesi virane olmuş. Gençleri göç etmiş, yaşlılar kalmış. Bir de gel de bizim köyü şimdi gör. Baharda şenlenir deresi, çayı. Kokusu başkadır benim köyümün. Unutturur adama kederi, gamı. Havası başkadır benim köyümün. Akşam olur, döner herkes evine. Can kurban, inan ki benim köyüme. Aşıklar milleti derler soyuma. Özü bambaşkadır benim köyümün. Yeşil yeşil çamları var dağında. Kelebekler dolanır her yamacında. Bahçesinde, bostanında, bağında. Yeşili başkadır benim köyümün. Köyümün ovasından akar ırmağı. Kıvrım kıvrım dolanır sular toprağı. Unuttum sanman size gelmeyi. Dostluğu başkadır benim köyüm.
Elimizde ekmek, tenceremizde aş oldu suyun Akpınar. Yıkılmış evlerin, sağlam olanın ışığı sönük yanar. Köyün hatırasını kim konuşsa gözleri dolar. Şimdi sokakların bomboş Uluköy'üm. Sabahlar dayanmıştı doğudunun dibine. Sabah erkenden kanılar eklenirdi birbirine. Komşu ortak olurdu komşunun derdine. Herkesi kardeş gibi büyüttün Uluköy'üm.